Kıymetli izleyenlerim, herkese merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Biberlerimiz, patlıcanlarımız belli bir büyüklüğe ulaştı. Çapalama yapıyoruz. Yani çapaladım, biraz da gübre attım. Suluyorum. Tabii bir kısmında çapalayacağız. Tekrardan çapalanmayanlar da var. Tabii bu üçüncü çapa. Çapada bir mahsur yok. Sürekli çapa yapabiliriz. Yani sulamadan önce iki çapa bir su verilebilir. Çapanın bir mahsuru yok. Fidelerimizin köklerine zarar vermeden çapa yapabiliriz. Ben şöyle sebzelerimizi göstereyim size. Şunlar da böyle yeni daha tomurcuk olacakmış gibi görünüyor. Tabii seradaki biberlerimizin bazılarının biberi olmuş, çiçek açmış. Tabii bunları ben dikeli yaklaşık 20 gün oldu. Şöyle göstereyim size. Bahçemin bu kısmındaki bakınız şu biberleri görüyorsunuz. Tomurcuk olmuş bakınız bu. Evet. Patlıcanları göstereyim. Şöyle patlıcanlara doğru gelelim. Patlıcanlar da evet şu büyüklüğe geldi. Henüz tomurcuk olmadılar. Şöyle görüyorsunuz. Evet, bunların da çapasını yapacağım. Domateslerimiz de bunlar kıymetli izleyenler. Bunları da iki kere kazdım ve dip doldurmasını da yaptım. Şöyle görüyorsunuz. Tabi bunları paylaşmadım. Başka yerdeki domateslerin dip doldurmasını paylaştım. Çapalama yapacağım fidelerimi çapayla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi çapalamaya geçebiliriz. Kıymetli izleyenlerim, çapalamadan önce ben tabi fidelerimizin dibindeki böyle elle yolabileceğim Büyük otları alıyorum. Yani çapa kullanmadan önce büyük otları ellerimle alıyorum. Bu ara semizotları da tabi bayağı büyümüş. Salatalarımızı süslemeye başladı. Evet, önce bu otları, büyük otları elimizle yolabiliriz. Bu birinci işlem. Keserimizle, çapamızla fidelerimize çok yaklaştırmadan çapamızın ucunu 10 santim etrafını şöyle kazıyoruz. Tabi çapalamada birinci maksat nedir? Otlardan fidelerimizi uzaklaştırmak. Otlar ne yapıyor? Fidelerimizin besinlerine ortak oluyorlar. Otları ne yapıyoruz? Kazdıktan sonra karığımızdan uzaklaştırıyoruz. Sebebi tekrardan tabii köklerinden toprakla bağlantı kurup yaşamaya devam edebilir. Bir diğer amacımız çapada kılcal çatlaklar var. Tabii onları kapatıyoruz. Onları kapattığımız zaman tabii toprağımız su kaybetmiyor. Su kaybını önlemiş oluyoruz. Yine o çatlakları kapatarak da yine toprağı karıştırarak da ne yapmış oluyoruz? Toprağımızın havalanmasını sağlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi çatlaklar var. Bunları kapatıyoruz. Az önce de ifade ettim. Çünkü buralardan su kaybını önlemiş oluyoruz. Yine çapamızı çok yaklaştırmıyoruz. Fidelerimizin etrafına özellikle tabii küçükse bunlar büyüdü. Biraz yaklaştırabiliriz. Yani o noktada bir sıkıntı yok. Tabii köklerini oynattığımız zaman fidelerin gelişmesi durabiliyor. Onun için küçük fidelere özellikle bu noktada dikkat etmeliyiz. Evet, çapada Tabii başka bir amaç nedir? Çapaladığımızda topraklarımız, fidenin dibindeki topraklar, bakınız kendime doğru çekiyorum. Toprağı değiştirmiş oluyoruz. Yani çapada en önemli unsurlardan bir tanesi de bu. Toprağı değiştiriyoruz. Evet. Ve fidemizin dibine taze toprak geliyor. Enerji dolu. Enerjisi alınmış toprak gidiyor. Enerji dolu bir ne geliyor? Toprak geliyor. Yine şu otları da elimizle alıyoruz. Fidemizin çünkü dibine bunları da çapamızla kazmaya çalışırsak, otu yok etmeye çalışırsak fidemizi ne yapabiliriz? Zarar verebiliriz. Köküne hatta sökebiliriz. Onun için çok dipteki otları da elimizde alıyoruz. Evet, bir de hafiften gübre attım. Onları da karıştırmış oluyoruz çapayla. Tabi güneş eğer gübreyi atıp karıştırmazsak güneş gübremizin tesirini de azaltabilir. Toprağa gömerek gübreyi de karıştırmış oluyoruz. Tabii ki çapalama, bütün bu çapalama işlemi bütün sebzeler için geçerli. Her birinin ayrı ayrı bir çapalama yöntemi yok. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Tabii çapayla alakalı Yozgatlı bir çiftçimiz sulamadan sadece çapa yaparak büyük, yani karpuzlar, kavunlar, gerçi kavun ve karpuz Yozgatlı çiftçimiz sulamadan sebze üretmeyi başarmıştı. Tabi soruyorlar, amca bunu nasıl başardın? Diyordu ki ben hep çapa yaptım. Çapalayaraktan bu ürünleri elde ettim. Onun için çapa çok önemli. Atalarımızın şu sözüyle videomuzu bitirelim.
İki çapa bir su, 3 su, 3 çapa bir gübreleme yerine geçer. Evet. Herkese bereketli bir sezon diliyorum. Hoşça kalın.